Erzincan'da beklenen kar yağışı başladı. Karla birlikte kentte ulaşımda da aksamalar yaşandı. Erzincan'da başlayan kar yağışı yüksek kesimlerde hayatı olumsuz etkiledi. Kar ve tipi nedeniyle kent genelinde 150 köy yolu ulaşıma kapandı. Ekipler, kapanan yolları açmak için çalışma başlattı. Kar yağışının kent genelinde aralıklarla devam edeceğini belirten yetkililer, vatandaşları buzlanma ve don olaylarına karşı uyardı.